Bugün karnınızı hangisiyle doyurdunuz? Birçoğumuz bu popüler fast food restoranlarına ve bize soktukları birbirinden cazip menülere özellikle zamanımızın az olduğu zamanlarda hayır demekte zorlanıyoruz. Peki bu yiyeceklerin ne kadar sağlıklı olduğunu ve içinde neler olduğunu biliyor musunuz? Gelin bu videoda hamburger ile ilgili korkunç bir gerçeğe hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca her gün yeni içerikleri paylaştığımız Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Hiç hamburgerin ne zaman bozulduğunu merak etmiş miydiniz? Ya da yıllarca saklamayı denemiş miydiniz? Aslında denemeye hiç gerek yok. Çünkü bazı insanlar bunu yaptılar. bin dokuz yüz doksan beş yılında McDonald's'tan yemek alan Casey Dane ve Edward Leeds adlı iki Avustralyalı toplu olarak aldıkları hamburgerlerden birini arkadaşları tarafından yenmeyince ahşap bir kutuya sakladı. Arkadaşları yirmi yıl boyunca o hamburgeri yemedi ve hamburger kutuda kalmaya devam etti. Hamburgerin bu süre zarfında çürümediği ve bozulmadığı, sadece kaya kadar sert bir hale geldiği görüldü. Bu biraz ilginç olacak fakat tam yirmi yıl boyunca hiçbir çürüme belirtisi yoktu. Yine de bunu yemek hiç de mantıklı bir fikir değildi. O yüzden daha sıra dışı bir fikir buldular. Espri malzemesi olarak sosyal medyada yayılan bu hamburger binlerce paylaşım aldı. Pek çok insan hamburgerin bozulmamasına çok şaşırmıştı. Normalde bir yiyecek tam olarak bozulmasa bile mutlaka böcek ve karıncalar tarafından bir şekilde zarar görüyordu. Yalnız bu hamburgerde öyle bir durumda yoktu. Kulaklara inanılmaz geliyor ancak bu gençler bunu fırsata dönüştürmeyi başardılar. Hamburger hakkında sosyal medyada bilgi verdikten sonra ikili tarafından bir hayırseverlik kampanyasına dönüştürüldü. İkili Free the Burger yani hamburgeri azat et adıyla başlattıkları kampanyada bir şarkı bile besteledi. Depresyon ve sinir bozukluğuna dikkat çekmek için başlatılan kampanyaya katkı için bu şarkı para karşılığında indirilebiliyor. Kampanyalarına daha fazla dikkat çekmek için ikili tanıtım yüzü olarak Amerikalı ünlü rapçi Kanye West'i o eski hamburgeri yiyen bir fotoğrafla kullandı. Sonuç olarak hiç bozulmayan bu hamburger ile tüm dünyada ses getirmeyi başardılar. Bunlar gibi bir adam da hamburgerinin hiç bozulmadığını belirtti. Amerika'nın Utah eyaletinde yaşayan David Whipple, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dünya çapında şubeleri olan bir fast food restoranından hamburger aldığında aradan geçen on dört yılda yiyeceğinin aynı kalacağını muhtemelen düşünmediğini söylemişti. Whipple fotoğrafları yayınlanan hamburgerin üzerinde küf ve mantar izi ya da tuhaf bir koku bile olmamasına dikkat çekti. Hamburgerde değişen tek şey arasına konan turşunun geçen yıllarda ortadan kaybolması oldu. Hamburgerin fişini de saklayan Whipple bu örneği çıktığı televizyonlarda kanıt olarak gösterdi. Yaşanan bu olaylardan sonra hamburgerlerin bozulmamasını iyi bir şey olarak görebilirsiniz. Çünkü bu çok normal. Ancak madalyonun diğer yüzünü de öğrenmekte fayda olacak. Uzmanların araştırmalarına göre bozulmayan hamburgerler çok da sağlıklı olduğunu göstermiyor. Aksine zararlı olduğunu gösteriyor. Amerikalı beslenme uzmanı Juan Brosa yaptığı testte bir yıl boyunca menü üstünü kapamadan sakladığını belirtti. Bu dönem içerisinde açık bırakmasına rağmen Sinekler ve böcekler bu menünün üzerine konmadı. Normal yiyeceklerde bu tür hayvanlar asla affetmiyordu. Bu da gösteriyor ki içinde hamburgerin bozulmaması için yer alan koruyucu maddeler o kadar zararlı ki hayvanlar bile yanaşmak istemiyor. Hayvanların bile uzak durduğu bu yiyeceklerden ne yazık ki çocuklar her gün yiyor. Genelde patatesler ilk günkü gibi parlak sarı oluyor. Çünkü içinde patatese o rengi veren katkı maddeleri var. Çocukların sağlığını bozduğunu düşünen ve kendi torunlarının da bu gıdaları tüketmesine dayanamayan bir adam bunun hakkında bir dava açtı. Amerikalı beslenme uzmanı deneyinin bu gıdaların içinde yer alan koruyucu maddelerin ne kadar güçlü olduğunu kanıtladı. Çünkü yemek dediğin bozulmalı. Hatta beklettiğin zaman kokmalıdır. Eğer bunlar olmuyorsa, o gıda bozulmuyorsa bu o gıdanın çocuklar için ne kadar sağlıksız olduğunu gösterir. Katkı maddesi konulan fast food ürünlerinin insan sağlığını tehdit ettiği tartışması uzun yıllardır yürütülüyor. Fast food üreticileri ise ürünlerinde katkı maddesi olmadığını, doğal ortamlarda korundukları için uzun zaman bozulmadan tazeliğini koruduğunu iddia ediyor. Ancak ne kadar gerçekçi orası tartışılır. Amerika gibi gelişmiş ülkelerde bu tür hazır gıdaların tüketimi nedeniyle oluşabilecek obezite sorununa karşı mücadele çalışmaları başlatılmıştır. Devamlı olarak kullanılan yağlar ve içinde koruyucu maddeler yer alan hamburgerler ileride kanser riski olabileceği öngörülüyor. Hamburger lezzeti kadar bu yönüyle çok insanları hep kararsız bırakmıştır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce hamburgerlerin bozulmasının nedeni ne olabilir? Görüşlerinizi bize yorum olarak yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek bize destek olmanız yeterli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.